Rüyada yüzük almak ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yüzük almak, genel olarak hayra ve güzel gelişmelere işaret eder. Rüyayı gören kişinin yeni bir başlangıç yapacağına, iş hayatında önemli fırsatlarla karşılaşacağına ve maddi anlamda rahatlayacağına delalet eder. Bekar bir kişi için bu rüya, hayırlı bir evlilik yapmaya, mutlu bir yuva kurmaya ve gelecekte huzurlu bir aile yaşamına sahip olmaya yorumlanır. Evli biri içinse, yaşanan sıkıntıların son bulacağına, aile içindeki huzurun yeniden sağlanacağına ve maddi kazancın artacağına işaret eder. Ayrıca yeni bir mal, ev ya da araba gibi önemli bir mülk edinmeyi de vurgular. Rüyada tek taş yüzük görmek, hayırlı ve güzel gelişmelere delalet eder. Rüya sahibinin hayatında önemli bir değişim yaşayacağına, bu değişimin genellikle evlilikle ilgili olacağını işaret eder. Bekar bir kişi için rüyada tek taş yüzük görmek, hayırlı bir kısmetin çıkacağına ve evlilik yolunda adımlar atılacağını işarettir. Evli kişiler için ise evlilikte mutluluğun, sevginin ve bağlılığın artmasına, ilişkide güzel gelişmeler yaşanmasına yorulur. Tek taş yüzük aynı zamanda kişinin maddi kazanç, itibar ve sosyal çevresinde olumlu gelişmeler yaşayacağına da delalet eder. Rüyada gümüş yüzük almak, rüya sahibinin hayırlı ve güzel gelişmelerle karşılaşacağına, kazançlı bir işe gireceğine ve rahat bir hayata kavuşacağına işaret eder. Bu rüya, temiz ve sevinçli bir haber almayı da vurgular. Rüyasında gümüş yüzük taktığını görmek, kişinin dinine bağlı, ahlaklı ve dürüst bir kimse olarak anılacağına delalet eder. Gümüş yüzüğün parlak olması, doğru ve hayırlı bir habere, paslı bir yüzük ise yalan veya yanlış bilgilere yorulur. Bu rüya, genel anlamda başarı, huzur ve bereketin habercisi olarak kabul edilir. Rüyada altın yüzük almak, genellikle maddi kazançlara, mülkiyet edinmeye ve güzel haberlere işaret eder. Bu rüya, kişinin kolay yoldan elde edeceği mala, işlerinde başarıya ulaşacağına ve yakın bir zamanda sevinç dolu haberler alacağına yorulur. Altın yüzük almak, aynı zamanda uzun zamandır görüşülemeyen biriyle kavuşma anlamına da gelir. Eğer rüya sahibi birinden altın yüzük aldığını görürse, bu durum yakın bir ilişkiye, sevgi dolu bir evliliğe ve huzurlu bir aile hayatını işaret eder. Evli kişiler için bu rüya, eşler arasında yaşanabilecek geçici anlaşmazlıklara delalet edebilir. Rüyada pırlanta yüzük görmek, genellikle zenginlik, lüks ve maddi refaha işaret eder. Bu rüya, hayatında mala ve mülke düşkün, varlıklı bir kadını temsil eder. Pırlanta yüzük taktığını gören erkek için ise bu rüya, üzüntü ve sıkıntılara delalet ederken, kadın için sevinçli ve mutlu haberler anlamına gelir.
Rüyada birden fazla pırlanta görmek, paradoksal olarak fakirlik ve geçim sıkıntısı çekileceği şeklinde yorumlanır. Bu nedenle rüya, kişinin dikkatli olması gerektiğini işaret eder. Rüyada yüzüğünü kaybetmek, genellikle olumsuz gelişmelere işaret eder. Eğer rüyayı gören kişi evli bir kadınsa, bu rüya hayra yorulmaz ve dul kalma, hayatının geri kalanını yalnız geçirme ihtimaline delalet eder. Rüya sahibinin hayatının bu şekilde devam edeceği anlamına gelir. Erkek bir rüya sahibi yüzüğünü kaybettiğini görürse, bu durum cömert bir kişi olduğuna işaret eder. Aynı zamanda aradığı huzuru bulacağı, problemsiz ve mutlu bir yaşam süreceği belirtilirken, nadiren iş kaynaklı sıkıntılar yaşayabileceği, ticari kayıpların yaşanabileceği de ifade edilir. Bu rüya, kişinin dikkat etmesi gereken durumları ve olası zorlukları işaret eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.